İnsanoğlunun en büyük buluşu belki de. Öyle ya, zamanın sonsuzluğunda bilinmez serüvenlere karışarak yol alan insan, yalnızca yazının aydınlattığı bir ışıklı aynada görebilir özgeçmişini. Yazıyla biriktirdiği bilinçle geleceğe güvenle bakar. Yazıyla paylaşır acısını, sevincini. Bir okuyucunun onu paylaşmasıyla geçmiş yeniden hayat bulur. Elbette yazı okuyucusu varsa yaşamaya devam eder. Yazmakla okumak birbirini yeniden yaratan bir karmaşık süreçtir kısaca. İnsan yazarak, okuyarak en karmaşık olay ve olguların içine girer. Bilinmezin gizlerini çözerek daha bir insanlaşır, yetkinleşir. Bu yolla daha çok sever sevilmesi gerekeni. Bu yolla paylaşır acıyı, coşkuyu, güzelliği. Daha bir güzel olur o zaman insan denen yaratık. Yaşanan bir başka serüvendir yazmak, okumak.
Serüven diye söz ettik. Bu söz bize bir başka gerçeği anımsattı. Bu gerçeğe en çok okunan kitaplardan birinin de serüven kitapları olduğuna siz de tanık olmuşsunuzdur. Her nedense daha bir ilgi çeker serüven kitapları. Her yaştan, her düzeyden insanın ilgi alanına kolayca girer bu kitaplar. Belki de yaşama daha yakın bulunduğu için çekici olur serüven kitapları. Ne demeli? Sizlere bir serüven kitabından söz etmek istiyoruz. Monte Kristo adlı bu kitap, ünlü bir Fransız yazarı olan Alexander Dumas'ın yazdığı bir serüven romanı. Edebiyat tarihçileri bir yapıtın birçok özelliğiyle yazarının yaşamı, sosyal, ekonomik ve kültürel ortamı arasında ne gibi ilişkiler olduğu olgusunu merak ederler. Bunlar arasında bir bağ kurmaya çalışırlar. Bu açıdan bakıldığında Alexander Dumas'ın yaşamı ve yapıtları arasında çoğu zaman büyük benzerlikler olduğu ileri sürülür kimi eleştirmenlerce. Alexander Dumas'ın özgeçmişine bir göz atalım birlikte.
Ünlü Fransız yazarı Alexander Dumas, 24 Temmuz 1802 tarihinde doğdu. 5 Aralık 1870 tarihinde 68 yaşında yaşama gözlerini yumdu. Dumas'ın babası Thomas Alexander, Napolyon öncesi eski rejim döneminde bir askerken Dumas adını aldı ve daha sonra Napolyon ordusunda generalliğe kadar yükseldi.
Ama sonradan özellikle 1806'da Marki'nin ölümü üzerine ailenin parasal durumu bozuldu. Sonradan yoksul düşen bir ailenin çocuğu olan Alexander Dumas, geçimini sağlamak amacıyla genç yaşta Paris'e gitti. Avukat olmayı düşlüyordu ama geleceğin Fransa kralı Orleans Dükü Louis Philippe'in hizmetine girdi. Sonra da şansını tiyatroda denemeye karar verdi. Dumas oyun yazarken bir yandan da tarihsel romanla ilgilenmeye başladı. Böylesi yapıtlarda olayların akla ve tarihsel gerçeklere uygun olmasına özen gösterilmiyor ve kişilerin psikolojisi yeterli bir biçimde yansıtılmıyordu. Dumas'ın temel kaygısı renkli bir tarihsel fonda genellikle 16 ve 17. yüzyılda geçen heyecanlı bir öykü yaratmaktı. Bu konuda başarılı oldu da. Dumas başarı kazandıkça kendini pahalı zevklere verdi. Borçlandı. Borçlarını ödeyebilmek için daha kısa sürede daha çok yazmaya başladı. Aynı zamanda gazetecilik yapıp gezi kitapları yazarak para kazanmaya çalıştı. Bu çalışmaları başarılı sonuçlar vermedi. Alexander Dumas hiçbir zaman büyük bir edebiyatçı sayılmamışsa da önce oyunları, daha sonra da tarihsel romanlarıyla büyük ün kazanmıştır. Özellikle Kardinal Richelieu döneminin gözü pek kahramanını anlattığı roman tarzında yazılmış Üç Silahşörler ve Monte Cristo Kontu onun en tanınmış yapıtlarıdır. Dumas'ın renkli, açık yürekli, kimi zaman pek inandırıcı olmayan bir üslupla kendi olağanüstü yaşamındaki olayları aktardığı Anılar adlı yapıtı, romantik dönem Fransız edebiyat yaşamına da ışık tutar.
27 Şubat 1815 tarihli bir kış günü Notre Dame de la Garde'ın kulesindeki gözcü, üç direkli bir yelkenlinin gelmekte olduğunu haber verir. Merakla beklenen gemi sonunda geri dönmektedir. Geminin bu kadar gecikmiş olması şirket sahibi More'nin uykularını kaçırmış, dönüşü ise onu heyecana boğmuştur. Geminin gecikmesine kaptanın beyin hummasından ölmesinin neden olduğu ikinci kaptan Dante tarafından patron More'ye bildirilir. Her şeye rağmen işleri yolunda götüren Dante'ye şükran duygularını ve hayranlığını belirtmeden edemez patron More. İşte bütün olaylar More'nin Dante'ye olan takdir ve güvenini açıklamasından sonra gelişmeye başlar. Dante'nin gemiye kaptan olarak atanması, gizli çıkar hesapları içinde olan gemi personeli Danklar'ın hesaplarını alt üst eder.
Danglars denizde vurgun yemiş gibidir. Bir kez daha ayaklarına dek gelmiş olan önemli bir fırsat Dante yüzünden uçup gitmiştir. Danglars bu yüzden Dante'ye büyük bir kin duymaktadır. Artık beklemez, harekete geçer. Ne yapıp yapıp Dante'nin kaptan olarak gemide görev almasını engellemenin yollarını arar. Bu isteğine ulaşabilmek için Dante'ye düşmanlık edecek birçok kişiyle işbirliği yapar. Dante'nin sevgilisi Mercedes'te gözü olan Fernand da bir yol bulup Dante'den kurtulmayı ve Mercedes'le evlenmeyi düşler. Gemici Caderousse'un çıkarları da buna uygun düşmektedir. İşbirliği yaparlar. Danglars, Dante'nin krala karşı olan Napolyonistlerin bir ajanı olduğunu ileri sürer. Düzmece kanıtlar göstererek onu kralcılara ihbar eder. Bütün bunlardan habersiz olan Dante, apar topar tutuklanarak köpek şatosunda bir hücreye konur. Dante ne kadar çaba gösterse de masum olduğunu kimseye kabul ettiremez. Kral nazarında mevki kazanmak isteyen savcı Villefort da bu olayı fırsat bilir. Dante için artık bir kurtuluş umudu kalmamıştır. Ömür boyu hapis yatacaktır.
Yıllar sonra Dante hücresinde yatarken birden ranzasına bitişik duvarın arkasından gelen garip sesler duydu. Fare seslerine alışkındı. Bu ses fare sesine benzemiyordu. Sanki demir bir alet duvarı kazıyor, kazıyordu. Hep kaçabilme düşleri kuran Dante için bu sesler heyecan kaynağı oluyordu. 3 gün bu şekilde kuşku ve heyecan içinde geçti. Dante duvardan yeniden sesler geldiğini duydu. Kulağını duvara yaklaştırdı. Evet, hiç şüphesi kalmamıştı. Birisi duvarı kazıyordu. Böyle bir kaçma planının kendi aklına gelmemiş olması Dante'yi utandırdı. Sonra etrafına bakınarak duvarı kazmak için kullanabileceği alete benzer bir şey aradı. Elinde sadece gardiyanın kendisine yiyecek getirdiği demir tabak vardı. Onu bir bıçak gibi kullanarak duvardaki iki taşın arasını kazmaya başladı. Birkaç saat sonra taşı yerinden oynatmayı başardı. Tünel yavaş yavaş ilerlerken bir haftalık bir çalışmanın sonunda tabakla kazılamayacak kadar sert bir noktaya rastladı. Dante bu engeli eliyle yoklayarak yalvarmaya başladı.
Allah'ım, Allah'ım yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Beni ümitsizlikten kurtar. Lütfen, lütfen ne olur.
Allah ve ümitten bahseden de kim? Kim var orada?
Aman Allah'ım. Ses çok yakından geliyor.
Allah aşkına söyle, sen kimsin?
Cevap versene. Kimsin sen?
Edmond Dante. Bu yıkılası hapishanenin zavallı tutsaklarından biri.
Peki ne kadar zamandır buradasın?
Şubat 1815 tarihinden beri.
Suçun nedir? Neden getirildin buraya?
Suç mu? Ben suçsuzum. Napolyon'un geri dönmesi için hazırlanan bir komploda rolüm olduğu iftirasıyla hücreye kapatıldım.
Napolyon'un geri dönmesi mi dedin? Demek Napolyon iktidardan düştü.
1814'te Elbe adasına sürülmüştü. Peki siz ne zamandan beri buradasınız ki bütün bunları bilmiyorsunuz?
1811 yılından beri. Artık toprak kazma. Söyle bakalım senin hücren nereye açılıyor?
Önce koridora, sonra öteki hücrelere.
Hay aksi şeytan. Her şey mahvoldu. Senin hücrenin şatonun dış duvarlarından birine açıldığını zannediyordum. Duvarı delip denize açılmayı, yakın adalardan birine ulaşmayı planlamıştım. Galiba 10-15 ayak kadar bir sapma var.
Ama daha kim olduğunu söylemedin.
Ben 27 numarayım.
Bana güvenmiyorsun. İnan bana. Yalnızlıktan çıldırmak üzereyim. Şöyle ortaya çık da yüzünü göreyim. Sana engel olmam.
Gardiyanın gitti mi?
Evet, evet. Artık 12 saat uğramaz buraya. Yalvarırım, yalvarırım, söyle bana sen kimsin?
Adım Rahip Farya. 1807 yılında Birleşik İtalya hakkındaki siyasi yazılarımdan dolayı Roma'da tutuklandım. 3 yıl beni Pielmont hapishanesinde tuttular. Sonra buraya köpek şatosuna naklettiler. Bu taşı pek dikkatsizce yerinden çıkartmışsın. Elinde bir aletin yok galiba.
Nasıl? Sizin elinizde aletlerin olduğunu mu söylüyorsunuz?
Kendi elimle yaptığım birkaç aletim var. Buraya kadar kazdığım 50 ayaklık tüneli şu keskiyle kazdım hep.
50 ayak mı?
Evet. Ama bunca çabanın sonucu bir yanlış hesap.
Fakat daha 3 yol var. Başka bir yöne tünel açabiliriz.
Hayır, hayır.
Aletlerimi hazırlamam 4 yıl sürdü. 3 yılda bu tünel. Hayır, yeni bir tünel için gücüm kalmadı. Ancak ümitsiz olma. Nasıl olsa bir yolunu buluruz. Hem yapacak çok işim var. Yazmam ve okumam gerekli.
Nasıl? Size kalem, kağıt ve mürekkep veriyorlar mı?
Ya, hayır. Bütün bunları kendim yaptım. Mürekkebi bir bayram günü gardiyanlardan birinin verdiği şarabın içine kurum katarak elde ettim. Dışarıda bile bundan iyisi olamaz.
Bana bildiklerini öğretmeni rica ediyorum. Bu zindanda aklımı kaybetmemek için senin gibi olmalıyım.
Peki öyleyse. Yarın başlıyoruz.
Dante, Rahip Farya'dan kısa zamanda çok şey öğrenir. Sabırla direnir. Rahip Farya'nın bir kriz sonucu öldüğü gün hapishaneden kaçmayı başarır. Rahibin ölmeden önce ona planını verdiği bir hazineyi aramak üzere belirtilen yere Monte Kristo adasına bir korsan gemisiyle varır. Hastalığını ileri sürerek korsanları başından savmayı başarır. Orada kalır ve çok geçmeden paha biçilmez hazineyi elde eder. Bunu bir sır olarak saklar ve akıllıca bir davranışla kısa sürede zengin biri olmayı başarır. Bu zenginliğin getirdiği şöhretle Edmond Dante, Monte Kristo Kontu unvanını alır. Artık Monte Kristo Kontu adıyla tanınan Dante'nin önündeki bütün engeller kalkmıştır. Uğradığı haksızlıkların bir bir hesabını sormak için işe baştan başlar. Kitap bu hesap sormanın çeşitli serüvenleriyle sürüp gider. Öykünün sonunu merak ediyorsanız, ilk fırsatta Monte Kristo adlı kitabı okuyarak Dante'nin hak ve adalet için verdiği savaşıma tanık olabilirsiniz.